Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi Megane 4 aracımıza uyumlu olan 4.5D Ultra Plus kauçuk paspasımızı kutusundan çıkaracağız. Daha sonra aracımıza monte edeceğiz, yerleştireceğiz ve ne kadar uyumlu değil, iyi yönleri, kötü yönleri neler bir onlara bakacağız. İlk önce şöyle kutuyu bir inceleyelim. Gördüğümüz gibi Sahler marka aracı özel paspas olarak geçiyor. 4.5D diyor. Gördüğümüz gibi hangi derecelere kadar kendi özelliğini kaybetmediğini, çevre dostu olduğu, koku yapmadığından vesaireden şurada bahsetmiş. Çıt çıtları var. Şaft tünelinden tutun da yere kadar sabitleme aparatları mevcut diye görünüyor. Kullanan arkadaşların, aracını alan arkadaşların memnun kalması üzerine ben bunu aldım. Daha paketinden hala açmadık. N11.com üzerinden aldım. Linkini de açıklamalarda aşağıda paylaşacağım. Şöyle de bir görselimiz var. Ham maddesi termokauçuktan üretilmiştir diyor. Şimdi açacağız. Bakalım arkadaşlarımızın memnun olduğu kadar yumuşak, arabanın içine uyumlu bir şey mi? Onu göreceğiz. İlk önce arabaya koymadan önce malzemesini bir inceleyeceğiz, esneteceğiz, test edeceğiz. Ondan sonra arabanın içine yerleştireceğiz. Arabaya uyumunu test edeceğiz. Evet, şimdi paketinden çıkarttık. Biraz paketten çıkartmak zor oldu. Her tarafını, bütün köşelerini bantlamışlar. Keserek çıkarttık. Şimdi şöyle kutusundan ayrı arabaya koymadan önce göstermek istediğim sebebi bazı bağlantı yerleri var. Hem esnekliğini test edelim hem de o bağlantı yerlerini bir daha iyi görürüz diye düşündüm. Şimdi bakalım, burası hemen şoför mahallindeki paspas parçamız. Gördüğümüz gibi altta klipsleri var. Herhalde Megane'ın oradaki deliklerine birebir uyumlu olacak diye düşünüyorum. Gördüğümüz gibi altlarındaki delikler, üst tarafındaki çıkıntılar ve ekstra şurada bir parça koymuşlar. Burası galiba aşınıyor tabii. Ayağımız çok fazla buraya koyduğumuz için onu önlemek için yapılmış. Gördüğümüz gibi şöyle bir kavis var. Parça güzel. Ben paketten çıkarttığımdan bu yana hiçbir koku hissetmedim. Gerçekten kokusuz dedikleri kadar doğru galiba. Ağır bir plastik kokusu yok. Bu hemen şoför mahallinin yanındaki koltuk için olan parçamız. Onda da delikler var. Gördüğümüz gibi bu delikler şu anda açık. Şu şekilde açık. Ayak koyma yerleri öne doğru farklı bir desende. Şimdi burada zaten göreceğiz arkadaşlar. Bakın şaft tünelinin üzerinden geçecek olan yerde de bağlantı yerleri var. Yani şu arka koltuktaki Yolcuların oturduğu yerdeki parçalarımız oraya eklenebiliyor. Küçük şöyle bir hediye göndermişler. Telefon tutmak için işte arabanın menfezine takıp oradan telefonunuzu koymak için bir şey ama öyle çok ahım şahım bir şey değil. Sağ olsunlar gene de koymuşlar, düşünmüşler. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Bunlar gördüğümüz gibi şöyle vidalar. Bunları büyük ihtimal şöyle takıp yerleştirip üzerine de kapaklarla, şu kapaklarla bunları kapatacağız. Toz, kir vesaire o deliklerden sıvı arabamızın halı fleksini içini kirletmesin. Şimdilik ilk intiba olarak hoşuma gitti. Fiyat olarak şunu paylaşmak istiyorum. Normalde ilk alan arkadaşım 240 liraya almıştı. Sonra 210 lira civarına, 219, 210 o banda düşmüş. Sonra bana linkini attı. Kampanya olduğunu söyledi. 219 alıp sepete attığımızda 186 lira düştüğünü söyledi. 186 liraya ben bunu aldım. N11.com'dan. Altta da linkini sizlerle paylaşırım. Eğer hala yayınladığımda kampanya devam ediyorsa siz de faydalanabilirsiniz. Şimdi bunu aracımıza monte ettikten sonra bir de aracımızla beraber görelim. Evet arkadaşlar, paspasımızın montajını yaptık. Gördüğümüz gibi bütün kenarlara son derece iyi bir şekilde oturdu. Klipslerimizi yerleştirdik. Sadece ön tarafta klipsler varmış arabanın. Diğer yerlerinde Renault şoför mahalli dışındaki yerlere klips yapmamış. Keşke yapsaydı daha iyi otururdu. Onları da göstereyim. Gördüğümüz gibi bu şekilde tıpaları var ancak altlar boş. Aracın kendisinin yok. Paspaslar birebir uyumlu. Kendi halı paspaslarından daha iyi. Gördüğünüz gibi şaft tünelindeki aparatlarla da parçayı da son derece iyi bir şekilde oturtturduk. Hemen öbür tarafa da bir geçelim. Burada da aynı şekilde kaldıralım. Bakın yok. O vida şeklindeki tutturma aparatları ile de tabii bir yere tutturacak bir yer olmadığı için bir işe yaramadı. Paspas kaliteli ama araçta her şey yokmuş. Onu öğrenmiş olduk. Gördüğünüz gibi el freni de oldukça kocaman. İşçiliği de çok iyi değil maalesef. Bir de şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bir kontak anahtarı için şöyle bir kılıf aldım. Ama kılıfın tabii kenarı çok gevşek. Sadece işte bir çantanıza koyuyorsunuz eğer kontak anahtarınızı, güzel bir şekilde korur. Onun dışında kenarından düşme olasılığı var.
Sustasını sürekli açık tutup takıp kenarından bir bantla da tutturabilirsiniz. Bu şekilde olabilir. Yedek anahtarı zaten sustalı değil. Direkt hep açık duruyor. Paspas olarak da iş görür. Parasını hak eden bir paspas diye düşünüyorum. Keşke klipslerin yerini de Renault yapsaymış bütün koltuklara kaymaması açısından. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.